Selamun aleyküm gönlü güzel dostlarım. Arısoyun Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Mevlana Diyarı Konya'dan kucak dolusu sevgiler güzel dostlarım, güzel takipçilerim. Bugün salonlarımızın en gözde çiçeklerini şöyle bir uzaktan göstermek istiyorum sizlere. Arkadaşlar bakımı çok kolay olan, zahmetsiz, evimizin her köşesinde muhakkak olunması, ofisi köşesinde muhakkak herkesin de bulunan bir çiçek türü. Bakımı da çok kolay. Şöyle melek kanadını göstermek istiyorum arkadaşlar. Avucumu göstermek istiyorum. Avucundan büyük ve buradan da yeniden tekraren e, çiçeklerim büyüyor. Göstereyim sizlere. Buradan da tekrardan çıkıyor. Hepsine maşallah subhanallah diyorum arkadaşlar. Arkadaşlar e, bunun daha koyu renklisi de var. Aynı şekilde pembesi de var. Bakın görmediyseniz. Bu da pembe melek kanadı deniliyor. Bakın arkadaşlar. Şöyle bu da pembesi. Çok güzel. E, tabi bunların değişik isimleri de var arkadaşlar. İngilizce isimleri de var. Bir de e, ülkemizde yöreler değiştikçe çiçek isimleri de değişiyor. Belki sizin oralarda ismi farklı olabilir. Benim bu güzelliklerimin en sevdiğim çiçek türlerinden biridir. Yani diyeceksiniz çiçek ayrımı mı yapıyorsun? Hayır. Ama bakımı kolay olan çiçek her zaman yormayan. Bir de siz sevginizi gösterdikten sonra hani bakımsız bir çiçek yoktur. Burada ise begonyalarım var arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum benim begonya kızımı. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bakın çiçeğine. Zaten bu begonya türlerin hepsi aynı tür açıyor arkadaşlar. Paşa çadırı olsun, diğer begonya olsun. Açımı, çiçek açımı her zaman biraz aynıdır. Burada ise çilli kızım var. Şöyle boydan göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın çilli kızıma. Öncelikle sizlere çiçeklerimi göstermemin sebebi yaptığımız kürler işe yarıyor ki arkadaşlar. <laughs> Yaptığımız işlemler işe yarıyor ki hani siz de böyle e, sağlıklı görün ki bizlerin yaptığımız işlerin ne kadar güzel olduğunu görmeniz için öncelikle çiçeklerimi tanıtıyorum. Zaten uzaktan takipçilerim, hani uzaktan dediğim sürekli beni takip eden takipçilerim bilir. Bu, bakın dostlarım, bu begonyalarımı da göstereyim. Çilli begonyam ne kadar sağlıklı, yapraklarını şöyle göstermek istiyorum. Peki kış ayında biz bu çiçekleri nasıl koruyabiliriz dostlarım? Onlardan bahsedeceğim. E, sıcağı mı severler, soğuğu mu severler? Nasıl sulamalıyız? Bunları öldürmeden yaza nasıl çıkartmalıyız? Hemen onlardan bahsedeceğim. Şimdi dostlarım, burada melek kanadım var. Melek kanadının toprağını görüyorsunuz arkadaşlar.
Şimdi bu toprağa bakıyorsunuz, diyorsunuz ki bu toprak değil mi? Şöyle üstü kuru gibi. Ee, kuru görüyorsunuz ama arkadaşlar alt kısım öyle değil. Bakın. Burası nemli. Kış ayında iyicene toprağın kuruduğuna emin olduktan sonra sulama yapmanız lazım. E siz şimdi üst taraftan bakıyorsunuz. Aynı şu şekil. Ee, şöyle bakıyorsunuz. Ha tamam. Bu toprak susamış. Sulamamız lazım diyorsunuz ama arkadaşlar işler alt tarafta öyle gelişmiyor. Kış ayında tekrardan suluyorsunuz. E, saksılar da büyük. E çünkü çiçeğin kendisi büyük olduğu için saksı da büyük oluyor. Tabanı ıslak. Bu ne oluyor? Sulama yapıyorsunuz. Zaten kış ayında havalar nemli olduğu için arkadaşlar toprak kendini çekmiyor. Kendini çekmediği zaman da bu mantar hastalığı oluyor. Peki mantar hastalığı nedir? Toprağın üstü bembeyaz olur arkadaşlar. Sanki örümcek, kimisi böyle üzerine nişasta, un, karbonat ek, hani üzerine ekelemiş gibi olur. Kimisi de böyle e, hani sanarsın ki örümcek ağ örmüş sanarsınız. Öyle bir beyazlık olur. O yüzden sulamanıza kış ayında çok dikkat edin. E, ben begonyalarımı ondan sonra e, bu melek kanatlarımı serin yerde muhafazakar ediyorum. Peki serin yerde de muhafazakar ediyorum derken kastım ne diyeceksiniz? Arkadaşlar ne çok sıcak olacak ne çok soğuk olacak. Hani serin yerde muhafazakar ediyorum deyip de yani çat çat hani soğuk bir odada bulundurmayın. Muhakkak oda havalansın arkadaşlar. En az bir saat havalanacak şekilde olsun ama menekşelerle aynı odada bulundurmayın. Çünkü menekşe kış ayında ceyranı sevmez. Soğuğu çok sevmez. Bugün sizlere harika bir kürle çıktım. Peki bu kür nedir? Aynı bakın kapak fotoğrafında sizlere gösterdiğim gibi arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Arkadaşlar bugünkü kürüm şöyle hemen kaşığımla gösteriyorum sizlere nedir? Arkadaşlar bu soğan. Ama bildiğimiz normal kahverengi soğan değil arkadaşlar, mor soğan. Peki mor soğan neden tercih ettiniz diye soracak olursanız antibiyotik olarak antioksidandan daha fazla hani e, çok güçlü oluyor arkadaşlar bu mor soğan diğer soğanlara göre e, yani daha şifalı olduğu için arkadaşlar e, mor soğan kullanıyorum. Peki bu mor soğanın bu rengi alması için ne yaptım? Arkadaşlar ılık bir suya kabuklarını ıslattım. Bakın kaynar değil, ılık bir suya ıslattım. Ağzına kapak kapattım ve akşama kadar demlendirdim. Yani bir gün durdu. Yani on beş on altı saat durdu. Ee, ben şimdi kullanacağım. Şimdi arkadaşlar mor soğanı ıslatıyoruz ama bunu da taze kullanmamız gerekiyor. Yani işte iki üç günlük veyahut da bir haftalık böyle bir hani soğan kabı olmayacak. Taze taze yapacağız. Bir günlük ıslatılmış olacak. Yani bir günde zaten e, soğan rengi geçiyor zaten arkadaşlar. Şöyle, peki biz bunu nasıl kullanabiliriz? Çiçeklere nasıl verebiliriz? Hemen göstereceğim. Şöyle arkadaşlar, önümde bir litre suyum var. Gördüğünüz üzere e, bir litre suyumun içine bir su bardağı kadar, orası yaklaşık bir su bardağı kadar arkadaşlar. Daha sonra karıştırıyorum şöyle kaşıkla iyicene fermente edeceğim, özleştireceğim mor soğan suyumu. Peki bu ne işe yarar çiçeklerde? Onlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar melek kanadıma vermek istiyorum. Arkadaşlar antibiyotik olduğu için çiçeklerde mantar hastalığı, sineklenmeyi önlüyor. Ee, önlediği için ben bugün bu kürümü yapıyorum. Çünkü çok kuvvetli arkadaşlar soğan kabuğu. Ee, normal soğanla yapabilir miyiz? Evet, yapabilirsiniz. Normal beyaz soğan olur, kahverengi soğan olur. Hiç fark etmez, yapabilirsiniz ama tavsiyem evinizde mor soğan varsa ona yapmanızı daha çok tavsiye ederim. Dediğim gibi diğer soğanlara göre daha kuvvetli oluyor arkadaşlar. Bakın, çünkü toprak ne kadar kök ne kadar kaliteli olursa, toprak ne kadar güzel olursa arkadaşlar çiçeğiniz daha kuvvetli olur. Bizim buradaki amacımız da toprağın kalitesini ne kökü, kökünün kalitesini arttırmak. Çünkü çürük bir kök hiçbir zaman sizlere e, kaliteli bir verim sağlamaz. O yüzden antibiyotik, nasıl biz hastalandığımızda antibiyotiğe gerek duyuyorsak bu tarz canlıların da çiçeklerde antibiyotiğe gerek duyuyorlar arkadaşlar. O yüzden bizler de ne yapıyoruz? Soğan, sarımsak, ondan sonra meyvelerin C vitaminiyle çiçeklerimizi hani e, daha da güzel kalitesini arttırıyoruz arkadaşlar. Bir de her sene zaten saksı değişim zamanında ne yapıyoruz? Çiçeklerimizin saksısını değişiyoruz. Daha da kalitesini arttırıyoruz. Benim bugün sizlere anlatacaklarım bu kadar. Bana o güzel zamanınızı ayırdığınız için sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Arısoyun Hobileri YouTube kanalına abone olup beğeni atıp yorum atmayı unutmayın. Tekrardan Arısoyun Hobileri YouTube Instagram adresim var. Çiçekler hakkında soru sormak isterseniz bana da oradan ulaşabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.